Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Dostlar bugün eğlence modunda çok güzel efsane bir şekilde yargı dağıttık. Çok güzel eğlenceli oldu ve aşırı şekilde de komik anlar yaşandı. Dostlar sizleri fazla tutmayayım. Eğer ki bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen, çok bir şey istemiyorum. on beğeni gelirse ben de bu tarz videoların devamını çekmeye devam ederim. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçmeden ilk önce lütfen aşağıdan bir saniyenizi ayırarak kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri de tüm olarak açmayı lütfen unutmayın. üç bin aboneye adım adım ilerliyorum. Destek olursanız çok sevinirim. İyi seyirler, seviliyorsunuz. Hadi bakayım. Gökmen burada şimdi şöyle bir bakalım hemen ne vermiş bize. Silah şu an görünmüyor.
O, oyun başlamadı ki.
Oyun U M P verdi şu an. Nasıl başlamadı?
Benim oyun başlamadı abi.
<laughs> Ne saçma ya. Oğlum normalde mobil oyun değil mi? Seninki daha çok önde başlaması gerekiyor.
Nope.
Lan psikopat ne yapıyorsun lan, oradan oraya atlıyorsun?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bık.
Adamın bir psikopatlığını görsen var ya Gökmen, şaşırırsın ha.
Ha.
Adam bana racon kesti havada ya. Ve kardeşim siz iki kişiydiniz. Ağzına çaktığımın.
Aa, geldim oyuna lan.
Senin kafanı s-
Ay beni vurdu. Gökmen Bey atla atla. Atla şu hain insanı al Gökmen. Geliyor kardeş.
Yapma çalışıyor.
Ne oluyor kardeşim? Hayırdır? Geldim. Oğlum bir bırakın da içeri gireyim. Ağzınıza çaktığımı.
M M G yapıyor lan.
O sana. Kardeşim geliyorum.
Gir.
Lan ne oluyor?
Ha şunu vur ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Nope.
Oğlum adam ne yapıyor?
Yattan aşağı.
Bir dakika Gökmen, adam geldi, bir dakika. Seni kaldıramayacağım.
Yeter lan yeter! Yeter!
Oğlum bu nasıl bir ölme taktiği lan? Adam var ya Gökmen, bak ekran kaydından ben sana göstereyim. Adam görülmüyor ha. Yere yatmış artık, ne yapmış bilemiyorum. Şu hangarın üstüne düşersen var ya efsane olur. Hadi tamam. Ne oluyor kardeşim? Aha. Ne oluyor? Ağzına çaktığımı. Ne oldu? Ha, ne oldu şimdi, ne yapacaksın? Hadi bakayım yat aşağı.
Nope.
Gökmen geldin mi? Gökmen gel bakayım. Önümde bir kişi daha var.
Burada bir yerde ay ay lan
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Ya info ver.
neredesin?
Nereden vurdu?
Info bilmiyorum, hangarın içinde falan.
Hangar içinde değil ya.
Ee, dur ben sana doğru geleceğim. Sen neredesin ya?
Hangar içindeyim.
Tamam dur ben sana doğru geliyorum. Bombalamaya çalışıyor. Ee, geldim Gökmen. Çıksana kapıya, çıksana kapıya. Kapıya çık Gökmen, beni al. Lan buradayım buradayım. Orada değil Gökmen. Burada burada burada. Koş koş. Gökmen. Gökmen gelmen lazım.
Dur, adam geliyor dur amına koyayım dur.
Gel gel. Gel iki dakika tut. Kaldırırsın. O gelemez gelemez. Kaldırsan. Tamam kaldırdın. Ne oluyor?
Bak yanda yanda.
Önümüzde tamam, önümüzde aynen orada duruyor. Tamam tamam. Sıkıntı değil. Gökmen birlikte rushlayalım ona. Böyle birlikte bir rushlayalım. Gel bakayım. Ne oluyor kardeşim?
Canı yok canı yok.
Tamam. Rushlıyorum rushlıyorum. Bir dakika rushlıyorum. Önümde galiba.
E, ya, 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 yara beni kaldır.
Bir dakika aldım. Aldım aldım aldım. Bunu aldım. Oğlum bir ayağa kalk lan, ne yapıyorsun? Seni bir kaldırın bekle. Kaldırıyorum. Abi açıkta kaldırıyorum ha. Burada direkt öldürürüz ha. Ne oldu? Biri, biri atladı Gökmen. Bir kişi daha atladı Gökmen. Yanımıza atladı galiba. Ya da çatı, çatıya atladı lan bu.
Aynen.
Bir dakika çatıya atladı galiba. Bakıyorum hemen.
Aynen üst katımızda.
Aynen aynen çatı çatı tamam. Ee, ben şunun lootuna bir bakayım hızlı bir şekilde. Onda bir mermi falan vardır.
Çatıya adam, adam, adam atladı.
Bir tane daha atladı. Tamamdır. Lan bu ne? Oğlum psikopata bak. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Ağlama hadi oyna.
Gökmen kardeş e, hangar içi. Ben öldüm ama hangar içinde adam. Ben öldüm öldüm. Aynen kardeşim. Geliyorum kardeşim. Bekle. Eren. Eren kardeşim geliyorum. Bekle. Gene öldü. Bir dakika çatıya alıyorum Gökmen. Nerede adam?
Emre yara, yara beni al la.
Seni mi alayım? Oğlum ben çatıdan ne ara buraya geldim ya?
Adam önde önde bak orada.
Yok amına.
Dur dur seni alayım Gökmen, o gelemez. Gel gel kardeşim sen yiyorsa buraya gelsin.
Gelemez gelemez.
Ee, oğlum ben çatıya atlamıştım da ne ara buraya düştüm? Ben orayı tam çözemedim.
Emre canı yok lan.
Bir dakika. Gökmen dur dur sen, seni alamaz. Bekle oradan rushlayacağım adamı. Oğlum burada ne oluyor?
Yat aşağı.
Baydım onu. Kardeşim bir dakika seni alacağım. Kill benim için önemli. Gel bakayım. Gökmen sen, sana doğru geliyorum. Neredesin? Oğlum öldün mü?
Şu an geldim.
Ha şu an mı geldim? Tamam. O zaman çok iyi. Geliyor adam.
Ha, ben ne diyorum ya, bu fındık ne diyor be?
Önümde. Abi oyun ping'e bak. Abi ping niye böyle? Dışarı çıktım. Önümde. Kardeşim sen bir yat. Oğlum bu ne? Oy çok güzel killer var. Sakın sakın sakın.
Seni de alayım. Aldım onu da. Çok güzel. Ağzına çaktığımın. Nereden geliyor? Ay yapma be. Gökmen ölmezsem beni kaldır. Öldüm galiba. Bir yumruk mu geliyor bana? Gökmen. Aa sen de öldün. Tamam tamam.
Aa!
Tamam tamam sıkıntı değil. Bulunduğumuz yere yeniden gelelim. Kral hangarın üstü dolu Gökmen. Ay Gökmen. Sen aşağı mı atladın? Bir dakika. Adam psikopat çıktı vallahi, ağzına çaktım. Oğlum burası neresi? Lan bu ne?
Yeter lan yeter! Yeter!
Lan oğlum bu nasıl bir şey denk geldim ben ya? Çatıya atlıyorum aşağı düşüyorum, ben anlamadım. Gökmen beni kaldırsana, adam yok. Gel abi. Çatıya atladı biri. Gökmen çok ping var ha. Aşırı ping var aşırı. Neredesin? Kaldır kaldır. Bir bomba attı. Hemen canımı basıyorum.
Adam önümüzde.
Tamam. Can basıyorum şu an. Mermi dolduruyorum.
Bomba çekti. Geri kaç.
Tamam geri kaçıyorum. Yandan oynayacağım o zaman ona. Bakayım hemen şöyle yandan bakmak istiyorum. Adam yok. Ee, var mı?
Var var. Duvar arkasında.
Önümüzde tam tam. Ee, birisi de çatıda galiba Gökmen. Çatıya dikkat etsen. Şöyle çatıya bakmak istiyorum. Çatı çatı aynen çatıda bir kişi var. Oğlum adamın canı yok. Yapma be. Kardeşim bir kere göstersen bana. Oğlum ne oluyor lan o çatıda? Kendinizi deli ettiniz valla. Gökmen arkana ses mi var? Ayak sesi. Tamam bunu aldım. Gökmen kit var mı?
Adam geliyor.
Abi kit yok.
Gel içeri gel, sana vereceğim gel.
Tamam geldim içeri. Kit atsana acil acil.
Gel içeride.
Tamam aldım aldım aldım.
İçeride lan.
Can basıyorum. Gökmen ee, adamlar galiba şu duvar arkasında. Oynayalım mı Gökmen? Oynuyorum ben.
Eski teras katta lan.
Aynen çatıda ne yapıyor ya bunlar? Burası boş. Aha o ne? Orada bir adam gördüm. Üstüne oynayacağım. Abi hep herkes çatıya atlıyor ya. O zaman kardeşim şu güdümlüyü tut bakayım. Güdümlü bak çok güzeldir. Aşırı şekilde güdümlüm var. Tutun bakayım. Tuttunuz mu? Oo Gökmen tuttular vallahi. Ya görüyorsun ya, güdümlü deyince işler değişiyor kardeş. Gökmen acaba aha o ne? Oy bir baygın daha aldım. Kill çaldım. Lan beni kim vurdu? Gökmen adam şurada, info atıyorum hemen. Gökmen e, sen beni alamaz mısın? Bir tık geri gelsene Gökmen. Bana doğru geri gel. Bak duvar arkasındaymış, kimse yok. Aa ne oldu lan?
Bitti bitti.
Bitti mi? Ha? Ama çok güzel. Gökmen bir yeniden atmamız yok mu ya? Bir yeniden atalım ya. Bence çok güzel. Evet Gökmen şöyle bir yeniden otomatik verdi. Ay çatıya kaç kişi atladı lan? Ne oluyor çatıda? Kardeşim geldim. Selamun aleyküm. Ee, bir dakika ne oluyor?
Ağzına çaktım. Nasıl sıkıyorlar ya. Kardeşim e, bir dakika. Beni vurma ya. Ş- vurma vurma. Ş- no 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 please no please. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Ne, ne, ne yapıyorsun kardeşim? Bak video çekiyorum YouTube'a ya. Anlaşabiliriz seninle ya. Bak anlaşabiliriz. Gel buraya, anlaşabiliriz. Bak vurma, tamam mı? Anlaşabiliriz. Konuş konuş. Konuşur musun? Kendini deli ettin. Konuşur musun? Konuş. Konuşmayı bilmiyor musun? Hello de peki. Oğlum kendini deli ettin lan. İnsan bir konuşur var ya. Ee, hangarın üstü dolu.
Ya.
Nereden sana sıktı? Aha gördüm. Onu baydım Gökmen. Tamam onu aldım.
Bak,
Bekle sana doğru geliyorum. Var mı daha başka? Başka yok gibi.
üstünde adam.
Sana doğru geliyorum hemen. Bekle. Seni kaldırayım, direkt tepeye oynayalım bence. Şöyle bir dakika dur bakayım.
Emre bak bak burada burada Emre. Kafasını görüyorum.
Tamam bakacağım. Bakacağım bakacağım. Yok lan o e, odun lan Gökmen. Odun, oduna insan mı oldun ya? Aa, ada orada orada orada. Baydım. Tamam onu aldım Gökmen. Gökmen hangarı oynayalım mı? Şuraya bir kişi daha atladı.
Hanga, hangara adam atladı.
Gökmen aşağı doğru gelsin. Aşağıdan bir oynayalım. Aşağı adam atladı. Ya aşağıdaki adamı alalım.
Abi,
Şuradan kardeşim.
abi oha ya.
Ne abi oha ya. Abi geçmiş hangarın üstüne var ya. Çok iyi killer gelir kardeş.
Ben alamadım.
Ben aldım, ben aldım. Tamam ben aldım. Oh. Çok güzel. Abi M on altı ne demek ya kardeş ya. Yapma bunu bana ya. Vere vere bunu mu verdin? Aha. Kardeşim bir dakika ölmen lazım. Tekli alacağım. Tamam pardon. Yanlış ateş ettim galiba. Yok abi. Kör oldum. Dostlar sizler de kör oldunuz ama özür dilerim. Ay Gökmen.
Abi kim? Bu neden atıyor
Yok amına.
<laughs> Sana nereden attın lan harbi?
ya?
Vallahi bir dakika Gökmen alayım. Gökmen dur geliyor geliyor. Ağzına çaktı hemen. Oğlum burası başka yer lan. Bura orası değil lan. Bura nereye? Yanlış geldim galiba ya. Ne oluyor ya dışarıda? Bir dakika. Gökmen tamam bir dakika. Gökmen seni e, buradan supportlayacağım. Ha, içeri dolu. Atladım Gökmen ben. İstersen gel içeri bir rushlayalım.
Hay.
Aha oğlum bu ne?
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım alnını dağıtacağım bak.
Ay Gökmen direkt bak içeri bak Gökmen içeri. Abi oha ya.
Abi amına koyayım.
<laughs> Oğlum adam ne yapıyor? Ben o adamı görmedim ki. Pusmuş oraya ya.
O da kalabalık kalabalık. Şöyle.
Ben.
Emre, Emre üstüme üstümde.
Üstünde mi? Allah Allah. Aa, gördüm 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 bir dakika. Kardeşim selamun aleyküm. Ne oluyor? Nereye sıkıyorsun? Şöyle kilimi bir çekebilir miyim? Oo kilimi almayın sakın sakın. Bekle kardeşim seni alacağım. Onu aldım Gökmen. Tamam. Diğer kili de çekeceğim. Nerede o adam?
Burada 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 tutuyor galiba.
Ee, seni kurtarabilir miyim? Ay lan ne yapıyorsun? Ağzına çaktım.
Aha yerde birisini gördüm. Ay onu vurdular. Abi kit dönmem lazım. Acilen acil acil. Gökmen seni alamayacağım galiba. Yanıma bir kişi
Senin kafanı
atladı. Abi hayır ya. Geldi.
Üstünde adam.
Tamam ben de onun önüne geldim.
Emre sen
Selamünaleyküm. Kardeşim ne oluyor ya? Sen kime sıkıyorsun lan? Artist. Gelmiş orada sana sıkıyor ya. Artiste bak ya. Şöyle kit dönüyorum hızlı bir şekilde. Ee, şunun lootuna bakmam gerekiyor. Gökmen bana doğru gel hızlı bir şekilde. Oo çok güzel. Kardeşim şu A K M'ye lütfen lazer takma ya. Delirttiniz kendinizi ya. Abi aha çatıda açık adam. Vuruyorum. Onu vurdum. Tamam. Adamı direkt alamam mı acaba? Aldım. Ay Gökmen adamın canı yok. Oğlum o kill. Lan kilimi çaldı ya. Var ya. Lan hain insan. Ay yanıma adam atladı. Aldım Gökmen. Lan canım yok. Ağzına çaktığımın. Kit kalmadı. Ne yapacağım?
Emre bu nasıl bir oyun Emre?
<laughs>
Ne gülüyorsun lan? Bilmiyorum abi. Ne gülüyorsun lan? Bilmiyorum abi.
Ya gel, ama güzel Gökmen durdu. Ben beğendim. <laughs> Ben bayağı beğendim. Şu an kit dönüyorum.
Ya şu
Adam önümde galiba. Gördüm seni kardeşim. Ya A K M yine lazer takmış ya. Çatıya bir kişi atladı. Kardeşim seni alacağım inşallah bir gün. Oğlum bu nasıl bir sıkma ya. Ağzına çakayım. Çabuk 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 çabuk. Mermi değiştir, mermi değiştir. Onu aldım Gökmen, tamam. Ee, ya şu A K M'yi lazer takıyor ya, ben oynayamıyorum ya. Lazersiz daha iyi. Adam beni rushlıyor Gökmen.
ya sana oynuyor.
Tamam onu bir baygın daha verdim Gökmen. Ay arka gelmiş. Yapma be. Gökmen burada mısın sen? Tamam geliyorum direkt yanına. Selamun aleyküm. Ne oluyor ya burada? Ya yine M on altıya almış Scar vardı şurada. Çabuk bana Scar'ı ver. Bir dakika Gökmen. Gökmen e, ben seni koruyacağım da Gökmen. Nereden sıkıyor? Ay abi tepe ya. E, nasıl yapacağız? Dur bakayım. Gökmen sana doğru yaklaşıyorum. Coverlı yer var mı ya? Biraz daha aşağı inmem lazım galiba, bakayım. Tamam Gökmen gelsene, beni kaldır. Göremez abi. Kaldır kaldır kaldır.
E, Emre ş- ş- şey var, kit var mı?
Kit bakayım yok vallahi. Tek ben bastım. Gökmen benim loot'ta falan yok mu ya?
Adam benim
Ee, nerede adam? Ben aşağıdan oynamaya çalışayım diyorum ya.
benim, benim kili çal.
Aha orada bir adam gördüm. Kör oldum sıkarken. Nerede Biden? İnfosu var mı? Gökmen hangarı oynayacağım ben Gökmen. Hangi ay oynayamıyorum.
Hangar oynama lan.
Tamam oynayamıyorum oynayamıyorum tamam. Hangara bir bomba atmam lazım. Çatı çatıya baydın mı sen?
Çatıya aldım.
Hangara bir attım bir tane. Hangara oynayayım ya.
Hangara girme girme.
Girmeyeyim mi? Ama orada adam var ya. Bir dakika. Girmek istiyorum.
Gökmen support. Gökmen ben yine aynı yere aldım valla. Taştığı alanı aldım. Yoksa öleceğim. Ağzına çekim, her yerden sıkıyorlar ha. Aa bu ne? Oo temiz kill. Ay yapma bir adam önümde. Abi yapma be. Gökmen sen neredesin? Gökmen bana bir beni supportlasana bak şurada.
Aşağı.
Supportlayabilir misin? Benim üstüme baksana.
Koladım.
Üstüme bak direkt, üstüme bak.
Adam atladı.
Supportlayabilirsiniz rahat. Tamam çok güzel. Ee, bir kişi daha var Gökmen. Bir kişi daha var. Hemen e, şurada galiba.
Watch out!
Tamam onu da aldın. Efsane çok güzel. Çek baygını abi. Çek baygını çek. Arkana atladı Gökmen. Oy helal helal.
Ya.
Tamam olsun olsun. Sıkıntı değil, güzel. Açıldı şöyle paraşüt. Belki içeride olabilir. Dikkatli ol. Loot'a bakmak istiyorum. Loot serbest. Hiçbir şeysi yok. Aha o ne? Baydım. Gökmen tepeyi baydım. Kit dönüyorum.
Tamam.
Tepeye oynasaz mı acaba?
Dön abi.
Aldım kilimi. Adam psikopat çıktı. Kendini aşağı attı en sonunda. Delirdi galiba. Gökmen adamın A V M'si var galiba.
Adam bir A V M almış.
Dikkatli ol. Nereden sıkıyor? Ha, gördüm. Ay adamın e, bir body'si var Gökmen.
Oğlum hepsi.
Bir body'si. Ee, Gökmen sağ... Tamam çok güzel. Çok güzel. Helal. Tamam e, kulübedeyim.
Bu değildi ama.
Ben kulübedeyim. Bekliyorum. Bu arada kit yok Gökmen. A V M'ci hala var orada. Gökmen kitin var mı?
Vallahi bu var, başka yok.
Tamam bir sağlık basarım. Bu yeter de artar. Ee, nasıl yapacağız şu A V M'ciyi? Ben bir çıkayım dışarı. Bomba geldi.
Bomba geldi.
O ne lan? Ay bu ne? Gökmen. Gökmen dışarı çık Gökmen. Ay onu başkası vurdu. Gökmen dur kulübeye giriyorum bekle. Sen mi vurdun? O kim vurdu lan?
Gelsene gel buraya gel buraya gel.
<laughs> Dur geldim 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 geldim. Lan kafam karıştı. Gökmen dur o kili ben alayım Gökmen. Bekle. Lan bu ne? Gökmen kaldır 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 kaldır. Kardeşim çıkma kardeşim, kill lazım. Ağzına çaktığımı. Gel bakayım gel. Gökmen kitim yok. Adam tepemiz geldi abi.
Geliyor arkadaki.
A V M'si var. Çıkıyorum dışarı. O öldü Gökmen. Tam onu vurdular. Onun lootuna ay, biri atladı Gökmen, biri atladı. Arkamıza mı atladı lan?
Nereye?
Bir ses geldi de. Ee, kit yok. Sis bombası yok mu? Orayı alamaz mıyız Gökmen ya? Ben yok yok alınmıyor alınmıyor Gökmen. Tepe tepe bak. Dedim mi biri atladı. Kesin arka direkt. Orada bir adam vardı. Selamünaleyküm. Ne oluyor? Kardeşim nereye sıkıyorsun sen? Sen az önce hayırdır ağzına çakayım sakın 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 sakın. Bir dakika bir dakika bir dakika. Lan oğlum yerinde dur, ağzına çaktım Gökmen. Gökmen şu kili alsana Gökmen. Gökmen şu adamı alsana, bu adamı alsana.
Nerede?
Oradan uzaktan alsana şu adamı. Çek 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 bak tam önümde, tam şurada şurada.
Gözüküyor ki oğlum adam.
Marked a location.
Şurada şurada bak.
Watch out!
Bak tam tam bana doğru ateş etsene. Bana doğru ateş et. Hadi be lan bu kill gitti lan. İnşallah bu kill bana gelir var ya.
Ha, kilimi istiyorum ya. Kardeşim lütfen kili verir misin bana? Hadi be oğlum öl bari lan. Kili bana lazım bak hala sürünüyor ya.
Beni lootluyor şu an ha.
Gökmen bitti. Oyun bitti. on iki kill. Güzel. O arkadaşın kili bana gelmedi. O on üç kill geldi geldi. Çok güzel. Tamam tamam. Efsane Gökmen, efsane. Ee, harbiden çok güzel ya. Harbi çok güzel oldu Gökmen ya. Vallahi var ya o kadar güzel ki. Bakalım sende kaç kill var Gökmen? Dur lan çıkamıyorum.
on iki falan.
Ee, bakıyorum hemen senin killine de.
on bir mi on iki mi bir şey.
Ee, sende dokuz var. on iki, dokuz var, yirmi bir kill.
dokuz mu?
Çok güzel, temiz. Diğer elde galiba on killimiz vardı.
Güzel.
Ee, o zaman otuz, otuz üç, otuz dört kill toplam. Sende de üç vardı. Tamam, otuz dört kill toplam aldık. Efsane. Çok güzel. Ben aşırı şekilde beğendim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi çok güzel, efsane bir şekilde videomuzun sonuna geldik. Çok güzel ve aşırı güzel bir video oldu. otuz dört kill aldık. Çok efsane. Eğer ki bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen videonun girişinde zaten demiştim. on beğeni gelirse ben de bu tarz videoların devamını çekmeye devam ederim. O zaman dostlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki P U B G Mobile videosunda görüşürüz. Oyun dondu lan, ne oluyor? Vay bak bak hemen bir mumya yapıyor. Mumya yapınca oyun dondu var ya dostlar. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Yorumları hepinizi bekliyorum. Bay bay.